Evet, herkese günaydın. Tekrar yeni bir video ile karşınızdayım. Evet, yine Mogan Gölü'nün kenarında ve yürüyorum. Yürürken yine aklıma birçok düşünce geliyor ve yine paylaştıklarımla hep biliyorsunuzdur. Ben yürürken düşünce yakmayı, düşünce yaymayı çok önemsiyorum. Yine yürürken aklıma gelen bir olay var. Tabii biliyorsunuz insanlar hayatı boyunca farklı olumlu ya da olumsuz olaylarla karşı karşıya kalabiliyor ve bunu kendine böyle kötü bir şeymiş gibi algılayabiliyor. Bununla ilgili iki hikaye var. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle belki duymuşsunuzdur ama anlatmak isterim. Zamanın birinde bir padişah varmış. Bu padişahın da beraber büyüdüğü bir arkadaşı varmış. Bu arkadaşı da herhangi bir olay olduğunda padişahın vardır bir hayrı diyerek hep padişahı telkin edermiş. Yine bu padişah da ava çok düşkün. Yine bir gün ava gidiyorlar. Avdayken işte arkadaşı tüfeği dolduruyor, padişah atıyor. Arkadaşı dolduruyor, padişah atıyor. Arkadaşı dolduruyor, padişah atıyor. Arkadaşı dolduruyor, padişah atıyor. Padişahın parmağı kopuyor ve çok sinirleniyor padişah. Ya padişahım diyor, vardır bir hayrı. Ne hayrı olacak diyor. Parmağım koptu diyor. Atın bunu zindana diyor. Sonra tabii padişah huylu huyundan vazgeçer mi? Yine ava gidiyor. Bu sefer ava gittiği yerde kimsecikler yok. Böyle ıssız bir ormanda işte oradaki yerlilere de yakalanıyorlar. Yerliler bunları köyün ortasına topluyor. İşte bu hikaye bu ya, yerlerde insan eti yiyorlarmış. Ama padişahınkini padişah serbest bırakıyorlar. Niye? Çünkü parmağı koptuğu için bir uzvunda eksiklik varsa onun etini yemiyorlarmış. Padişah aklına hemen arkadaşı geliyor. Diyor ki ya evet varmış bir hayrı demek ki. Diyor çıkartın bunu diyor. İşte dönüyor sarayına. Çıkartın bu arkadaşımı hemen getirin bana diyor. Ya diyor ne kadar özür dilesem senden azdır. Dediğin doğru çıktı. Ya diyor padişahım bunun da vardır bir hayrı. Ya ne hayrı olacak, uzun zamandır zindandasın. Yani sana kötülük ettim. Olsun diyor ya padişahım, düşünsenize diyor, beni eğer zindana atmasaydınız ben sizinle beraber o ava giderdim ve ben de ölmüş olurdum diyor. Tabii insanların karşısına gelen çıkan olaylarda bir anda yorumlayamayabiliyor ama muhakkak bir hayrı olduğunu ben de düşünüyorum. Yine inancımızda vardır kader gayrete aşıktır diye. Yani bir kaderimizi şekillendirmek için de tabii ki gayreti de elden bırakmayacağız. Ben ikinci olarak da hep şunu ifade etmek isterim.
Trafiktesiniz, düzgün araç kullanıyorsunuz ama birisi geliyor size vuruyor ve bundan zarar görüyorsunuz. Yani hayatta bazen sizin elinizde olmayan, sizle ilgili olmayan olumsuzluklar size gelebilir. O yüzden çok moralinizi bozmayın. Hayat güzel, yaşam güzel, güneş var, nefes alıyoruz. Sağlığınız yerinizdeyse buna şükredelim diyor, saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.